Dostlar, selamdan önce herkese, ülkeme, vatandaşlarıma geçmiş olsun diyorum. Bugün çekim yapmak istemedim. Bu hafta başında bir çekim yapacaktım. Ee, biliyorsunuz kitap okumalarını yapıyorum çarşamba günleri. Fakat hiç içimden gelmedi. Çünkü şu son üç gündür gördüklerimiz, yaşadıklarımız, üzüntülerimiz, kahrımız hepsi üst üste geldi. Ve o kadar üzgünüz ki elimizden ne geliyorsa tabii ki herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Her şey, herkes bir şeyleri göndermeye çalışıyor. Giden gençler var, gidenler var. İki gündür ben kendi kendime benim de gitmem lazım diyorum. Fakat tabii ki belli yaşa geldik artık. Yani zorlanıyoruz ama bize de ihtiyaç olduğu takdirde tabii ki bizim de koştura koştura gitmemiz lazım. Fakat biz buralarda organizasyonları yaparak insanlara oraya yardımlar göndermeye çalışıyoruz. Burada e, Kocaeli'nde Kartepe e, Belediyesi olsun, e, Kartepe İlçe Tarım Müdürlüğü olsun, kendi yaşadığım ortamdaki insanlarımız olsun. Herkes, inanın bana, tüm halk koşturmaya ve bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve benim gözlemlediğim kadarıyla ülkemizin, canım ülkemin her tarafından bir şekilde yardımlar gitmeye çalışılıyor. Ha, yeterli mi? Tabii ki yeterli değil. Maalesef yeterli değil. Ve benim en büyük üzüntüm şu anda özellikle köyler, köylerde yaşayan vatandaşlarımız, ben köy diyorum, mahalle olarak görmüyorum. Dağların başındaki o vatandaşlar tek başlarına, sürü sahibi, hayvancılarımız, hayvanlarımız ne yapıyor, ne yapıyor? Yani doğru dürüst haber de alamıyoruz şu anda, şu aşamada. Oralardan haber alamıyoruz. Şehirlerden oldukça haberler geliyor. Bazen ümit verici güzel haberler de geliyor. Ama bazen hiçbir şekilde haber gelmiyor ve çok üzücü. İşte yine bir hayvancı arkadaşımız ve e, yıllardır büyükbaş sektörüne büyük emek vermiş e, Eşref Şekerli kardeşimizin yaşadığı durumu üzüntüyle takip ediyorum. Kendisiyle zaman zaman konuşuyoruz, telefonlaşıyoruz. Ama bir faydamız oluyor mu? Olmuyor. Hala annesini babasını dahi toprağın altından ya da o yıkıntıların altından bir türlü çıkaramadı. Binlerce vatandaşımız şu anda o yığınların altında.
Şimdi biz, ben her ne kadar İstanbul çocuğu olsam da hep bin dokuz yüz elli yediden beri bizim Kocaeli'de hep bağlantımız, çiftliğimiz oldu, üretimlerimiz oldu. Biz Kocaeli depreminde bizimle beraber çalışan arkadaşlarımızın yakınlarının, akrabalarının doksan yedi kişi kaybetmiştik. O zaman o depremde belki altmış bin kişi kaybedildi. Fakat on dokuz bin kişi olarak kayıtlara geçti. Daha sonradan nüfus sayımlarında ortaya çıktı ki rakam çok vahimdi. Ve e, şiddeti de çok büyüktü depremin. O da az gösterildi. Tabii e, bazı kanunlar var. Belki o kanunlardan dolayı bunlar bu şekilde yapılıyor ama yani üzücü olan tarafı, niye gerçekleri her zaman göstermiyoruz? Niye gerçekleri her zaman konuşmuyoruz? Şu anda Kocaeli'de yaşanan ve Marmara'da yaşanan depremin on misli yaşanmış vaziyette. Belki on mislinden de fazla. Bölge olarak çok daha büyük. Sadece bir tek ili kapsamıyor, on ili birden kapsıyor ve bazı illerimiz çok vahim durumda. Konuşuyorum devamlı. Orada üretici kardeşlerimizle konuşuyoruz. İşte arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Toprak altında birçok arkadaşımızın ailesi var, konuşuyoruz. Yani Kocaeli'nde biz bunları yaşadık. Ben o gün sabah üçte Kocaeli'ne gelmiştim ve yolda gelirken tütün çiftlikten girdiğim zaman o yıkılmış binaları gördüğümüz zaman biz e, gözyaşlarına boğulduğumuzda insanlar sadece yürüyorlardı, farkında değillerdi. O kadar büyük şok içindeydiler. Şimdi biz bunları yaşadık. Sakarya'da yaşadık, Düzce'de yaşadık, e, Yalova'da yaşadık. Bütün bu bölgelerde Marmara depremini, Gölcük'te yaşadık, korkunç yaşadık. Ve ben o on ilimize de buradan tabii ki hani geçmiş olsun, Allah yardımcınız olsun diyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Niye ben peki burada çekim yapıyorum? Yani bu karda çekim yapıyorum. Ya yemek yiyemiyoruz. Evimizde uyku uyuyamıyoruz. Sizin yaşadıklarınızı yaşayabiliyor muyuz? Yaşayamıyoruz. Şu anda burada ben de soğukta hiç olmazsa bu çekimi yapayım dedim. Yani bu soğuğun altında bir nebze onların yaşadığı sıkıntıları yaşamak için burada bu çekimi yapıyorum ama yaşayabiliyor muyum? Asla. Onların yaşadıklarının binde birini, on binde birini, yüz binde birini dahi yaşayamıyoruz. Buradan o cesaretli kahraman vatandaşlarımıza, halkımıza, oraya koşa koşa gidenlere ben sonsuz teşekkürlerimi buradan iletmek istiyorum. Onlar gerçekten her şeyi göze alarak, yollar kapalı, her şey soğuk, açlık, susuzluk, her şeye rağmen onlar yollara düştüler. Burada birçok kardeşimiz var. İşte Çanakkale'den giden arkadaşlarımız var. Bursa'dan giden arkadaşlarımız var. Kocaeli'nden giden arkadaşlarımız var. Sakarya, bütün Marmara bölgesinden giden arkadaşlarımız var. Özellikle e, ben bir şeyi daha burada söyleyeceğim. Kocaeli'nden çıkan kamyonların üzerinde şöyle bir şey yazıyordu. O beni çok duygulandırdı. Biz sizi daha iyi anlıyoruz. Niye? Çünkü biz aynı şeyleri yaşadık. Ve deprem unutulmasın, bu yaşananlar unutulmasın diye çok uğraşılar verdik. Peki ne değişti? Biz ne depremciyiz, ne mühendisiz, ne deprem bilimciyiz, ne yer bilimcisiyiz, hiçbir şey değiliz. Ne değişti? Dostlar, hiçbir şey değişmedi. Halen aynı yapılar yapılmaya devam ediyor. Hala doğa yıpratılmaya devam ediyor. Hala binalarımızı yaparken dikkat etmiyoruz. Bir binanın, mühendis arkadaşımla konuştuğumda bir binanın ana karkasını, yani iskeletini oluşturan karkas, yani o betonarme, çelik, demir, her şey yüz, maliyetin yüzde yirmi beşi tutuyor. Ve siz bu yüzde yirmi beşten almaya, çalmaya kalktığınız zaman insanlar ölüyor. Ve şu anda biliyorsunuz işte e, kaçak yapılara karşı aflar var. Bu içimizi canımızı acıtıyor. Çünkü biz aynı zamanda ölüme af çıkarmış oluyoruz bir noktada. Ben asla politik olmadım. Politik olmayı hiçbir zaman düşünmedim. Ama bu ülkenin her zaman birlik beraberlik içinde olmasına inandım. Her zaman dil, din, ırk, renk, parti, akla gelecek hiçbir şey gözetmeksizin bu ülkenin insanı bir mozaik. Hepimiz beraberiz. Hepimiz beraberiz. Hepimiz aynı yere gideceğiz. Neticede yine e, bir yazı okudum. O yazıda şu yazıyordu. Evet, geçen gün diyor arkadaşımız, ev sahibimle tartıştım. Beni evden çıkartmaya karar verdi. Şimdi diyor aynı ateşin önünde beraber o ateşte ısınmaya çalışıyoruz. Ev sahibi de evini kaybetti, kiracı da evini kaybetti. Ne oldu? Neyi götürdük? Nedir bu kavga? Nedir bu küslükler? Nedir bu politikalar? Nedir, nedir? Yani nedir ben anlamıyorum.
Yani ülke için hepimiz bildiğimizi yapmaya çalışsak bu ülke uçar. Ben hayvancılıktan bir nebze anlıyorum. Hiçbir zaman kalkıp da demiyorum ki her şeyinden anlıyorum. Her zaman şunu söylüyorum. Ben sağlıkçı değilim. Ben pratik bilgiler veririm. Ben tecrübelerimi paylaşıyorum. Evet, ben de okullar okudum. Ama ben sadece bildiklerimi paylaşıyorum. Bilmediklerim konusunda ahkam, ahkam kesme hakkım yok. Hiçbirimizin ahkam kesme hakkı yok. Dolayısıyla hepimiz işimize konsantre olsak, ben on beş yıl yurt dışında yaşadım. on beş yıl içinde kimsenin oturup saatlerce futbol konuştuğunu, kimsenin oturup saatlerce politika konuştuğunu, kimsenin saatlerce konuş, oturup din konusunda konuştuğunu görmedim. Çünkü insanlar sadece bildikleri konulara konsantre oluyorlar. Bilmedikleri konularda konuşmuyorlar. Zaman tüketmiyorlar. Beyinlerini yormuyorlar. Lüzum yok yormamıza. Evet. Politika mı? Ben politikacı değilim. Ama bir tane oyum var. O oyumu nereye vereceğimi ancak benle Allah bilir. Kimsenin bilmesine de lüzum yok. Kimse bilmek zorunda değil. Kimseyle politika konuşmak zorunda değiliz. Ama tabii ki bir halk olarak, bir vatandaş olarak yapılan bazı hatalar, eksikler, yanlışlar varsa bunları eleştirme hakkımız var. Vatandaş olarak dile getirme hakkımız var. Ancak biz politikacı değiliz. Aynı şekilde ben futbolcu değilim. Galatasaray Yönetim Kurulu üyeliği yaptım. Evet, eski bir sporcuyum, eski bir kürekçiyim. Asla ve asla futbol konusunda ahkam kesmedim. Çünkü benim konum değil. Ama futbolcular için, bizim kulübümüz için elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım. Yani bizim artık bunları bir kenara bırakmamız lazım. Bizim ağır kelimeler kullanmamız lazım. İnsanları kırmamamız lazım. Üzmememiz lazım. Biz, ben bundan üç dört gün önce, bu depremden önce çok sevinmiştim kar yağıyor diye. Şimdi kara sevinemiyorum. İnşallah o on ilimize kar yağmaz diye dua ediyorum. Niye? Çünkü orada insanlar yerin altında, yıkımların altında, dışarı çıkanlar, ateş etrafında toplananlar ne olacak? Ben şimdi buradayım. Yani biraz üşüsem ne olacak? Ben onların hissettiklerini hissetmeye çalışıyorum şu anda. Hissedebiliyor muyum? Ben hissedemiyorum. Hissedemem de.
Allah onlara yardım etsin. Ateş düştüğü yeri yakar tabii ki. Ateş, ateş onları daha çok yakıyor, ülkemizi yakıyor, ülkemizin etrafından gelen komşularımızı da belki bir nebze etkiliyor. Allah hepsinden razı olsun. Bakın işte Yunanistan yardım gönderiyor. Bir çocuğu kurtarıyoruz diye nasıl sevinç içindeler. Ve kendi televizyonlarında bizim şarkılarımızla bunları gösteriyorlar. Nitekim diğer yerler, kavgaya lüzum yok. Bu dünya sonunda hepimiz öleceğiz, hepimiz gidiyoruz. Hepimiz gideceğiz ve inanın hiçbir şeyi götürmeyeceğiz. Sadece eğer bir şeyleri bırakabiliyorsak, bildiklerimizi paylaşabiliyorsak, paylaştığımız bilgiler de nesillerce paylaşılarak faydası oluyorsa ne mutlu bize. İşte en büyük hazine bu. En büyük bırakacağımız miras da bu. Evet, yani şu anda <laughs> ben bugün ne konuşayım? Koyunculuğu mu anlatayım, keçiyi mi anlatayım, küçük başımı anlatayım, büyük başımı anlatayım? İçimden hiçbir şey gelmiyor. Evet, yaşam devam ediyor. Yaralarımızı sar, ba, sar, be, bağrımıza taş basacağız. Yaralarımızı sarmaya başlayacağız belki. Hiçbir zaman bazılarımız unutamayacak. Ama ne olacak? Hayat devam ediyor. Hayat devam edecek. Ama şu anda yaşıyoruz. Daha halen bir haftamız var. Bir haftada ne kadar yardım giderse, ne kadar çarp, çarpışırsak, ne kadar çırpınırsak belki oradaki birkaç vatandaşımızı daha kurtarırız. Buradan yalvarıyorum. Ne olur köylere gidin. Ne olur ulaşılamayan yerlere gidin. Ne olur helikopterleri seferber edin. Helikopterlerle askerimizi gönderin. Diyanet işlerine de buradan sesleniyorum. Diyanet Bakanlığı'na da ne olur. Hocalarımızı, imamlarımızı oraya gönderelim. Onlar da çalışsınlar. Genç olanlar gitsin, yardım etsinler. Askeriyemiz gitsin. Genç vatandaşlarımız, halkımız gidiyor. Onlara destek olalım. Devletimizin yetkililerinden gidenlere destek olalım. Herkese destek olalım. Ayrım yapmayalım. Ne olur ayrım yapmayalım. Yeter, bu ülkenin çektiği yeter. Bu ülkenin politikalar yüzünden, yanlış politikalar yüzünden, bugüne kadar yapılan politikalar yüzünden, ben sadece şu andakini konuşmuyorum. Bugünü de konuşuyorum, geçmişi de konuşuyorum. Geleceğe bakalım hep beraber. Ülkemizi doğru yere oturtalım. Evet, inşaat yapan kardeşler, inşaat yapan arkadaşlar, ya elinizi vicdanınıza koyun. Kendiniz oturacakmış gibi yerinizi yapın.
Yemeği yaparken kendimiz yiyecekmiş şekilde yapacaksak, hayvanlarımıza bakarken kendimiz yatacakmış şekilde diye söylüyorsam, sizler de öyle yapın. Sizler de binalarınızı sağlam yapın. Üç kuruş daha fazla kazanacağım diye uğraşmayın. Çok karlılık değil, çok iyi yapmak çok önemli. Evet, benim babam da müteahhitti ve bizim hala yaptığımız yerler sapasağlam duruyor. Allah rahmet eylesin. Demek ki doğru yapmışlar. Öyle yapmak lazım. Sağlam yapmak lazım. Yerleri sağlam yapmak lazım. Ben bir ahırın nasıl çöktüğünü ve yüzlerce hayvanımızın nasıl öldüğünü gördüm. Bunları da yaşadım. Hepsini yaşadım. Hayatta yaşamadığımız çok az şey kaldı. Evet, ülkemizde hırsızlıkları gördük, dolandırıcılıklar gördük, kalleşlikler gördük, şerefsizlikler gördük. Hepsini gördük. Görmeye devam edeceğiz. Ama yaşamaya devam edeceğiz. Bu ülkenin güzel insanları var. Bu insanın, bu ülkenin güzel insanları sizlersiniz. Sizlerle beraber bu ülke var. Ne olur ayrımcılık yapmayalım. Birlik beraberlik içinde olalım. Bu ülke hepimizin. Tekrar üzüntülerimi iletmek istiyorum. Şu anda hiç çekim yapmak istemiyorum. Tabii ki devam edecek, çekimlerimiz devam edecek ama şu anda o yığıntılar altında kalan çocuklarımıza, bacılarımıza, kardeşlerimize, dedelerimize, amcalarımıza, ninelerimize Allah'ım yardım et ya Rabbim. Senden yardım istiyoruz Allah'ım. Onları kurtar. Ölenlerimize rahmet diliyoruz. Cenazelerini hayırlısıyla kaldırmalarını nasip et. O soğukta bekleşen vatandaşlarımıza, kardeşlerimize, ablalarımıza, arkadaşlarımıza, bacılarımıza, çocuklarımıza yardım et. Buralardan ülkenin her tarafından giden o gençlerimize, o insanlarımıza yardım et. Onların başarmasına, onların onlara yardım etmesine yardım et ya Rabbim. Yurt dışından gelenlere de yardım et. Onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Evet, daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Beni affedin. Bugün ancak böyle bir sohbet edelim dedim. İçimiz yanıyor. Oh! Söyleyecek bir şey yok. Hepiniz sağlıklı olun. Ülkem sağlıklı olsun. Sağlıcakla kalın.